Bugün biz Tanrı'yı arayacağız. Var mıdır, yok mudur? Eğer varsa her şeyin bir anlamı vardır. Evren, yaşam, hatta en küçük anlarımız bile. Ama eğer yoksa, o zaman her şey anlamsız mı olur? İşte bu soruların peşinde çıkıyoruz. İnanmak, sorgulamak ve anlamı keşfetmek için bir yolculuğa hazır mısınız? Eğer her şey bir tasarımcının planına göre var olduysa, olaylar, insanlar ve evrendeki düzen anlam kazanıyor. Yani bir amaç ve niyet var. Bu görüş, klasik teistik perspektifin temelini oluşturur. Tanrı varsa, evrendeki her şeyin bir anlamı, bir nedeni vardır. Eğer yaratıcı yoksa, evrende bir amaç veya mutlak anlam yok demektir. Hayat, tesadüflerin ve doğal süreçlerin ürünü olur. Değerler ve anlam, insan zihninin yarattığı subjektif kavramlar olur. Bu perspektif, nihilizmle yakın ilişkilidir. Evrenin kendiliğinden varlığı, olayların kendi başına anlam taşımadığını gösterir. Bazı filozoflar ve bilim insanları, yaratıcı olmasa bile insanlar anlam yaratabilir derler. Sanat, bilim, sevgi, yardım gibi eylemlerle bireyler kendi anlamlarını üretir. Yani anlam, zorunlu olarak bir yaratıcıya bağlı olmak zorunda değildir. Ama mutlak, evrensel bir anlam arıyorsak, o zaman mutlak bir tanrıya ihtiyaç vardır. Eğer yaratıcı yoksa ve evrensel bir anlam yoksa, bireysel olarak yaptığın her şey para kazanmak, lüks bir villa yapmak, hayatı dolu dolu yaşamak, sonuçta ölümle birlikte yok oluyor. Bu durumda evrensel anlam açısından yaptıklarının bir değeri kalmıyor. Evrensel anlam, yani evrenin, hayatın ve her şeyin kendiliğinden bir amacı yoksa, yaptıkların kozmik anlam taşımıyor. Bireysel anlam, sen yine de o villada yaşarken keyif alabilir, mutlu olabilirsin. Yani deneyimlerin senin için anlamlı olabilir. Ama bu anlam evrensel değil, kişisel ve geçici. Özetle, evrensel anlam yoksa yaptıkların nihayetinde anlamsız gibi görünebilir. Ama yaşarken hissettiğin değer ve tatmin hala gerçek. Diyelim ki Ali adında bir kişi var. Ali çok zeki ve çalışkan, çok para kazanıyor ve sonunda lüks bir villa yaptırıyor. Hayatının amacı mutlu olmak ve her şeyin tadını çıkarmak olsun. Eğer evrenin bir yaratıcı veya kozmik amacı yoksa, Ali'nin villa yapması, lüks yaşamı, topluma katkısı veya kişisel başarısı, ölümle birlikte evrensel bir anlam taşımıyor. Ölüm geldiğinde, villa artık Ali'ye hizmet etmeyecek, zenginlik kalıcı olmayacak, sonuçta kozmik anlam açısından her şey anlamsız kalır. Felsefi sonuç, evrensel anlam yoksa hayat nihayetinde sonsuz değil ve kozmik bir değeri yok. Ama bireysel deneyimlerimiz ve seçimlerimiz hayatın değerini bizim için oluşturabilir. Kısaca, kozmik anlam yoksa hayat anlamsız olabilir. Ama yaşarken hissettiğimiz tatmin ve mutluluk gerçek ama sadece geçici anlamlar yaratabilir.
Geçici mutluluk ve tatmin. Eğer mutluluk sadece kısa süreli ve ödünç gibi ise, yani zamanla kayboluyorsa, bu seninmiş gibi görünse de aslında kalıcı bir mülkiyet veya anlam taşımaz. Örneğin lüks bir villada yaşamak, güzel yemekler yemek veya başarı hissi yaşamak geçici bir tatmin sağlar ama ölüm veya zamanla bu deneyimler. Bu yüzden kozmik veya ebedi anlam açısından sana ait değildir. Kalıcı ve ebedi mutluluk. Eğer mutluluk ebedi ise, değişmez ve yok edilemez bir şekilde sana aitse, işte o zaman gerçek anlam kazanır. Bu tür bir mutluluk yalnızca maddi şeylerden veya geçici deneyimlerden gelmez. Felsefi ve teolojik perspektiflerde genellikle yaratıcıya bağlanan veya ruhsal, manevi kaynaklı bir mutluluk olarak tanımlanır. Böyle bir mutluluk hem senin özüne ait olur hem de yaptığın eylemlere gerçek bir anlam kazandırır. Yaratıcı varsa her şey evrenin bir amaca göre düzenlenmesiyle anlam kazanır. İnsan eylemleri, deneyimler, acılar ve mutluluklar bir bütünün parçası olur. Yaşamın gayesi ve anlamı somutlaşır. Bu evrende ben varım ve yaptıklarım önem taşıyor diyebilirsin. Yaratıcı yoksa, evren tesadüflerin ve doğal süreçlerin ürünü olur. Kozmik bir amaç yoktur. Yaşadığımız deneyimler geçici ve ödünç gibidir. Ölümle veya zamanla yok olur. Bu durumda bizler kendi kendimizi anlam varmış gibi kandırıyor olabiliriz. Yaptığımız her şeyin gerçekten bize ait veya kalıcı bir anlamı yoktur. Kira ev örneği, kiracı her ay para ödüyor ve evde yaşıyor, keyif alıyor. Ev bir süreliğine onun gibi hissediyor. Ama sözleşme bittiğinde çıkmak zorunda ve ev gerçekten ona ait değil. Eğer mutluluk veya tatmin geçici, ödünç gibi ise tıpkı kira ev gibi sana aitmiş gibi görünse de aslında kalıcı değil ve gerçek anlam taşımıyor. Evrenin düzeni ve doğadaki incelik tesadüf mü yoksa bilinçli bir planın sonucu mu? Bunu adım adım inceleyelim. Doğa ve akıl. Doğa akılsızdır. Modern bilimsel bakış açısına göre doğa, fiziksel yasalar ve rastlantılarla işler. Ne güneş, ne ay, ne gece gündüz bilinçli bir şekilde hareket eder. Hepsi fiziksel süreçlerin sonucudur. Fakat görünürde akıllı tasarım varmış gibi görünür. İnsan yaşamı için gerekli koşullar, hava, su, güneş ışığı, ekosistem dengesi bu kadar uyumlu ve hassas bir şekilde düzenlenmiş gibi görünür ki, insanlar bunu akıllı bir varlık işareti olarak yorumlar. Olasılık ve tesadüf. Evrenin insan yaşamına uygun olması, bilim insanları tarafından ince ayar olarak adlandırılır. Eğer tüm evren olasılıklarla rastgele oluşsaydı, yaşamın ortaya çıkması çok düşük bir ihtimal olurdu. Bu yüzden bazı filozoflar ve teologlar, bu uyumu tasarım veya yaratıcı işareti olarak görür.
Alternatif açıklamalar tesadüfi oluşum, evrendeki yasalar ve yaşam koşulları bir rastlantı sonucu ortaya çıkmış olabilir. Çok sayıda evren olduğunu varsayan teorilerde çoklu evren teorisi, biz sadece yaşamın mümkün olduğu bir evrende var olduğumuz için bu uyum tesadüfi gibi görünür. Bilinçli tasarım, evrenin karmaşıklığı ve hassas dengesi, bir yaratıcı veya bilinçli güç tarafından planlanmış olabilir. Bu bakış teistik perspektifi destekler. Özet: doğa akılsızdır ama insan yaşamı için gerekli düzen ve uyum, insan açısından anlamlı ve tasarlanmış gibi görünür. Bu durum, inanana göre yaratıcı delili, inanmayana göre ise rastlantısal ince ayar olarak yorumlanır. Yaratıcı varsa amaç ve anlam olur. Teistik düşüncede, Tanrı evreni bilinçli olarak yaratmıştır. Biz insanlar da bu yaratılışın bir parçasıyız. Yani tesadüfi değil, bilinçli olarak var edilmişizdir. Amaç ve anlam sorusu burada doğar. Tanrı, bizi belirli bir niyet veya görev için yaratmış olabilir. İkinci, insanların olası işlevleri. Felsefi ve teolojik kaynaklarda öne çıkan bazı olası amaçlar, ibadet ve bilinçli yaşam, insan, Tanrı'yı tanımak, ona yönelmek ve bilinçli bir şekilde doğru yaşamaya çalışmak için yaratılmış olabilir. Evrensel düzenin bir parçası olmak, insan, doğayı ve evreni yönetmek veya korumakla görevlendirilmiş bir tür yönetici olarak düşünülebilir, Kur'an'da halife kavramı gibi. Ahlaki ve ruhsal gelişim, İnsan, deneyim ve seçimler yoluyla karakterini, erdemini ve ruhunu geliştirmek için yaratılmış olabilir. Anlam yaratma ve değer üretmek, yaptığımız işler, ürettiğimiz eserler ve hayatımızdaki ilişkiler, evrensel bir bağlamda anlam taşır. Çünkü Tanrı, bunları bir amaç için var etmiştir. Özet: eğer Tanrı varsa, biz sadece rastlantısal varlıklar değiliz. Her insanın bir amacı ve potansiyel görevi vardır. Yaşam, bu amacı gerçekleştirme fırsatıdır. Ölüm ve geçici deneyimler bile, evrensel anlam açısından boş değildir. Çünkü her şey bir bütünün parçasıdır. Tanrı varsa, iletişim zorunlu mudur? Eğer Tanrı evreni sadece yaratmış ve sonra bırakmışsa, yani müdahaleci değilse, onun varlığı doğrudan hissedilmez ve anlaşılmaz olabilir. Ama amaç, insanın bilinçli bir şekilde Tanrı'yı tanıması veya amacını anlaması ise bir tür iletişim mekanizması gerekir. İletişim mekanizması ne olabilir? Doğa ve evrenin düzeni, insan, evrendeki düzeni ve uyumu gözlemleyerek bir tasarım veya yaratıcının varlığı hakkında çıkarım yapabilir. İlahi vahiy veya mesajlar, dinler, Tanrı'nın insanla doğrudan veya aracılar yoluyla iletişime geçtiğini söyler. Örneğin peygamberler, kutsal kitaplar gibi. Vicdan ve içsel yönelim, bazı filozoflar, insanın vicdanını ve ahlaki sezgilerini Tanrı ile bağlantı kurmanın bir aracı olarak görür. İnsan anlayabilecek mi? Eğer Tanrı iletişim kuruyorsa, insanın bunu anlayabilecek kapasiteye sahip olması gerekir. Bu, Tanrı'nın mesajını insanın anlayabileceği biçimde sadeleştirmesi veya insanın bilinç ve akıl kapasitesine uygun yollar kullanması anlamına gelir.
Özet: Tanrı varsa ve bizde bir amacı varsa, iletişim bir zorunluluk gibi görünür. Aksi takdirde insanlar amacını fark edemez ve varoluşları anlamsız kalır. İletişim mekanizması, doğa, vahiy, içsel vicdan veya ilahi işaretler aracılığıyla olabilir. İnsanlar, Tanrı'nın mesajını anlayabilecek kapasitede yaratılmış olmalıdır. Aksi takdirde bilinçli seçim, sorumluluk ve anlam mümkün olmaz. Eğer Tanrı doğrudan konuşsa ve şunu yapın, bunu yapın dese, insanların varoluşuna anlam veya amaç kazandırır mı? Bunu birkaç açıdan inceleyelim. Doğrudan emir ve amaç: Tanrı doğrudan emir verirse, insanlar tam olarak ne yapmaları gerektiğini bilir. Bu durumda insanlar eylemlerini bilinçli olarak seçmezler. Çünkü emirler zaten dışarıdan gelmiştir. Yani varoluşlarının amacı Tanrı tarafından belirlenmiş olur. Ama insanın özgür iradesi devreye girmez. Özgür irade ve anlam: felsefi açıdan gerçek anlam ve derin amaç, bilinçli ve özgür seçimle ilişkilidir. Eğer her şey doğrudan söylenirse, insanlar sadece uygulayan mekanizmalar haline gelir. Bu durumda varoluşun amacı dışarıdan verilen görevleri yerine getirmek olur. Ama kişisel bir içsel anlam veya keşif söz konusu olmaz. Mesajın dolaylı olması, insanların kendileri araştırıp, öğrenip seçim yapmaları varoluşlarına özgün anlam katar. Bu yüzden birçok teolojik görüş, Tanrı'nın doğrudan emir vermekten ziyade işaretler, doğa, içsel vicdan veya vahiy aracılığıyla dolaylı iletişim kurduğunu savunur. Böylece insanlar hem bilinçli seçim yapar hem de varoluşlarının amacı üzerinde düşünür. Bugün yaratıcı var mı, yok mu sorusuna farklı açılardan yaklaştık. Bilimsel, felsefi ve dini bakış açılarını derleyip sizlere sunduk. Elbette kesin kararı vermek bizde değil, siz değerli dinleyicilerde. Önemli olan bu sorular üzerine düşünmek ve kendi cevabınızı bulabilmek. Eğer bu tarz derin konuların tartışılmasını faydalı buluyorsanız, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda kendi düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Böylece hem tartışmayı genişletmiş oluruz hem de yeni içeriklerle birlikte yolculuğumuza devam ederiz.